Benim kızım o insanların evine gitmeyecek.
Utanmaz. Bu pislikleri yaparken hiç utanmadın mı sen? Abini hiç mi örnek almıyorsun?
Amca ben...
Amcan falan yok senin. Bayan Suluçana, manav sorumluluk sahibidir. Başkalarının mutluluğu için kendisinden ödün vermek onun adetidir. Tıpkı sizin Arçana'nız gibi. Bu dünyada sizin kızınıza manavdan daha uygun biri olamaz.
Bay Vişvasra, Arçana'yı o eve göndermeyeceğim. Ne olursa olsun.
Baş Tacım yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal yedi'de.